Evet, 5. güne gelmiş bulunmaktayız. Valla bir şey söyleyeceğim. 5 gündür temizim. Hiçbir şey almadım. Ve sizinle paylaşmaya başladığım andan itibaren gerçekten kıyafete, takıya, ruja hiçbir şekilde para harcamadım. Ve çok mutluyum. Şimdi ben yine yeniden Shine'a derse gidiyorum. Ve bu siyah elbiseyi giyindim. Bu elbiseyi böyle Instagram'da çıkan bir markadan aldım. Yazacağım. Çok rahat bir elbise. Çok hoşuma gitti. Yırtmacı da var. Onun arasına da kırmızı çorap giyindim. Kırmızı bileklimi. Bunu bana Vural ilk sevgililer günümüzü kutladığımızda almıştı. Ve uzun süredir takmıyordum. Bunu takıyorum. Küpelerim öyle yine kenarda köşede kalmış küpeler. Şöyle saçımı topladım. Bu yine Mango'dan aldığım tokalardan. Bayılıyorum onun tokalarına. Bunu da yine aynı şekilde bileğime takıyorum. Bileklik gibi duruyor. Sonra toka olarak kullanıyorum. Güzel bir çantam var. Bu da yine Vural'ın çok çok önceden hediye ettiği bir doğum günü hediyesiydi. Çanta aşkımı bildiği için bana bayağı bir çantamı Vural hediye etti. Bu Love Moschino. Tek Moschino. Teşekkür ederim. <laughs> Evet. Tabii ki Zara yok demiyoruz. Zara tabii ki var. Olmaz olur mu? İşte Zara ayakkabılarım. Bunları giyineceğim. Ve bir fular takacağım. Bunu Burhaniye pazarından almıştım. Böyle 50 liraya mı ne? Böyle. Ve üzerime de yine siyah bir palto alacağım ince. Ve bu şekilde çıkacağım. Bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika. Unutuyorduk. Bir tane de rujumuz var. Bu da Clinique'in çok önceden aldığım bir ruju. İşte bu kadar. Görüşürüz. Görüşürüz.